Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Şimdi nasıl Herobrine? Kasılım biraz öyle. Survivor oynuyorum. Bir tane köy buldum. Yağmaladım falan birazcık da. Ne demir kılıç yaptım. Aa, golem. Keselim mi? Uy. Kesek mi? Kılıçlarımı aldım. Uf. Şekilime. Ah. Kaç. Neyse saldırmayayım. Saldırayım mı? Oh, dur onu yapacağım. Oh, oh. Ay geliyor. Gel. Gel. Aa, golemi kestim. Gel lan sen de gel. Koyun keseyim, yemek lazım oluyor. At. Skinimiz de Herobrine. Şuna da alayım. Aa, çok iyi dövüştüm de bu ne? Ha, bomba mı? Aa, aa, aa. Gel gel. Oo. Hoppa pam pam pam. Şey yapamıyorum ya. Target target target. Oha, gel lan. Uy, bomba güzelmiş. Neyse evimi göstereyim, evimi tanıtayım. Ev. Da evim. Burada böyle oturuyorum falan. Burada masam var. Burada böyle oturuyorum. Burada uyuma bir şey var. Uyuyalım. Uyumayalım. Öyle. Böyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldim. <clears throat> Birazcık şu iskeletle savaşalım mı bakalım. Gel lan gel. Şu V'yi az önceki yaptığım şeyi yapamıyorum. Oh.
Gel lan gel gel. Seni yumrukla keseceğim. Oh. Gel buraya. Sıra sende o gece. Oh. Zombi gel bakalım buraya. Çok iyi dövüşüyorum. Çok iyi dövüşüyorum. Devam ediyoruz da ne oluyor? Oğlum devam ediyoruz neyse. Yani, neyse dur bir eve gidelim. Eve göstereyim. O ne lan? O ne? Bir saniye. Dalayım mı? Dalayım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ah be gitti. Başka var mı? Gel. De. Oh. Yukarıya çıkmam lazım. Gel ya. Oraya bizden rahatlayacak. Aha dur. Benim şu özel gücüm vardı da. Çalışmıyor niye? Neyse. Doğal gitsin. Öldü. Evet tanıtım zaten tanıtmıştım. Burada birazcık götüm var. Böyle. Orada kameralım var. Ben kendim. Böyleydi arkadaşlar. Buradan böyle. Bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Bay bay.